Bitmeyen yollar, çıkmayan sokaklar, başına bela mı oldu? Bunalım ve arkası kesilmeyen hüsranlar, bahtına sevgili mi oldu? Hani umtuların, herkesten kıskandığın hayallerin, nerede dokunamadığın gecelerin, bu şehir başına bela mı oldu? Sabır dedin, umut dedin, dağlarımdaki karlar eridi. İstırap dedin, gül dedin, sabır gençliğimi yedi bitirdi. Mor kuşkular başına bela mı oldu? Şimdi ben yokluğunun arifesinde, varlığının hesaplarıyla uğraşıyorum. Sen düşlerinin mavi gölgesinde, ben gecelerimle boğuşuyorum.